Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bu adam ne diyor ya, kopya yapıştırıyor galiba. Bugün e, dün Roblox'ta oynarken bir oyun gözüme çarptı. yirmi bin, yirmi bin mi yirmi iki bin mi ne oynanıyordu? War Simulator diye bir oyun. Maraba sana da maraba. Bugün de o oyunu inceleyeceğiz falan filan. yirmi dört bin mi? yirmi dört bin mi? Ha bu arada hiç unutmadan hemen söyleyeyim. Efe bugün ne olduk? Bugün ne oldu? Bugün ne oldu? Silahın böyle kafana giriyor ama. Ne oldu lan söyle. Kesinlikle silah zoruyla söyletmiyoruz. elli iki abone. elli iki değil de elli diyelim. Artık gerçi elli ama her neyse. elli iki abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Çekilişin şartlarını ve nasıl katılacağınızı falan filan size anlatacağım. Ee, sıradaki videomda da ondan sonrakinde. Yakın zamanda çekiliş ile ilgili videoda gelecek. Ne çekil şu an kanalı yeni gelenler ne çekilişi falan diyor. Allah ordu toplamışsınız. Ee, bilmeyenleriniz için de söyleyeyim. elli Robux çekilişi yapacağım. elli abone elli Robux. Yani küçük bir kanal olduğum için çok bir şey hem veremeyip veremem hem de zaten yüz doksan yedi Robux'um var. yüz Robux'a grup kuracağım falan filan. Benden yüz elli Robux çıkmış oluyor. Allah dur gelme. Berkay kardeşim dur. Allah sizde vardı bizde yok mu bıçak? Bizdeki boru mu? Al, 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 ne oluyor? Kaç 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 korktum ben. Efe ne, düşün ne düşünüyorsun elli iki abone olmamız hakkında? Hadi silah diyor, alabilirsin diyor sağda. Ya durmamış. Evet inşallah kayıt başladı. Tamam. Şu e, kısa yol tuşlarıyla ilgili bir sıkıntı yaşıyorum da. Teşekkürler değerli izleyiciler. <laughs> Spiker, yeni spiker işi aldık. on Robux'a iş yapayım. O pompalı tüfek geldi yalnız. Baksana karizmaya. Atla gelme. Lan bir dur şurada. Bir hareket yapıyoruz. Nereye kaçıyorsun? Kaçma lan. Kaçma. Bu arada eğer sevilirse bunun ikinci bölümünde çekebiliriz. Böyle ufak bir seri de olsa yapılabilecek güzel bir oyuna benziyor. Gel lan. Al sana. Sıradaki silah neymiş? Çopar abimize bakalım. Burada yokmuş. Haftalık Robux'unu vereyim. Bizden sonra hazır hazır. Şaka tabii bu arada, öyle bir şey yok. Şimdi diyecekler Robux'u iş çalışan şey yapıyor. Beni dal falan filan. Bir şeyler diyecekler. Aha.
Efe sen gidiyorsun elden. <laughs> Sıradaki silahımız yedi yüz elli işte artık dolar mıdır bilmem nedir. Olmuş. O silahı alıp devam edeyim. Ben siz de o sırada oturun işler yapın. Arkadaşlar yedi yüz elli para kasmaya az kaldı ama ben birazcık ilerledim. Böyle bir yere geldim. Aa, dur tamam, you can buy bilmem bilmem ne. Burada makineli silah kullanan adamlar var. Yeni armor da alabiliyormuşum. Oyun bana hatırlatıyor. Komando var. Efe burada bizi harcarlar. Kaç. Kaç Berkay, sen ne geliyorsun, kaç. Yeni silahımızı alıyoruz. M bin dokuz yüz on sekiz bar. Peki. Allah. Geliyorum oraya. Komandolar var burada. Yeni silah aldım. Bu çok iyi de Ka kaçma. Neden kaçıyorsun? Tara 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 tara. Bıçakla alıyorum. Ay. Savaşa Türkiye olarak damgamızı vurduk. Bu bölümde sadece bir oyun tanıtma amaçlı falan filan bir çekeyim dedim. Eğer beğenirse ikinci bölümü falan filan gelebilir. Kaçma, savaştan korkma. Ay sanki gerçekten Birinci Dünya Savaşı'ndayız ya. Evet öyleymişiz. <laughs> Sen öldün mü? Yok, kaçıyorsun galiba. Topuklamış Efe. Bu arada sürekli Bandicam sekmesi açılıyor biliyorum, rahatsız oluyorsunuz ama yani mecburum çünkü kaydı takip etmem lazım oradan. Yediler mi seni? Burada elde gidilmiyor mu? Üf, gidilmiyor. Kardeş sen ne kullanıyorsun ya silah olarak? Komandolar. Efe İkinci Dünya Savaşı'na gidelim mi? Allah. Ben sıradaki silahın parasını toplayayım. Bir daha bir de şey yapayım. İkinci Dünya Savaşı'na gidelim. Efendim. Sıradaki silahın parasını toplamışım şimdi. <laughs> Neyse. Oradan videoyu devam ettiririm yine. Ben sıradaki silahı da aldım. Sıradaki silah şöyle bir şey. Bak şöyle ta, adı neydi? Sniper gibi diyeceğim de direkt sniper bu. Bununla oynamayı pek sevmedim. O yüzden bir sonraki silahı da geçip belki ondan sonra da İkinci Dünya Savaşı'na geçip orada videoyu kapanır, kapatırız. Ben bir hem iki buçuk ay kastım hem de bir <laughs> öldüm. Şunu fark ettim. Her öldüğünde böyle değişik Dünya Savaşı'ndaki ünlüler mi artık neler bilmiyorum. Övgü sözleri geliyormuş. Mesela Charles Harris, öyle bir Charles Harris yüksek ihtimalle iyi biridir falan ama ben tanımıyorum yani, ne yalan söyleyeyim. İşte bin sekiz yüz seksen beş ila bin dokuz yüz on iki yılları arasında ama bir şeyler demiş işte, ben çeviremiyorum, İngilizcem kötü, siz çevirirsiniz İngilizceniz iyiyse.
Şu silahla birazcık kasabildim. Sırada makineli, makineli tüfek mi? Öyle bir şey var. Bu ne? Efe bir baksana. Ay Berkay'mış bu. Tora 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 tora. Bitmiyor mermisi, bitmiyor. Şöyle bir reload yapayım. Yarım saat sürüyor tabii reload yapması normal. Biz bir e, bir şurayı da göstereyim. Burada Birinci Dünya Savaşı'nda bahsediyor size. İkinci Dünya Savaşı'na gitmek üç K, Vietnam Savaşı'na gitmek otuz K, Yağ Savaşı bir şeyler diyor üç yüz elli K, Modern Savaş üç buçuk milyon, Future artık neyse otuz beş milyon milyar. Sen parayı ne yaptığına gidebiliyorsun. Efe baksana silahıma. Sürpriz, hoş geldin. Efe şey yapmadı, orayı açtı. Ben de yeni görev alayım. üç K para toplayıp devam ediyorum. Ee, evet ben bir beş K falan para kastım. Yani kastım. Yani buradan upgrade'den bir şey neymiş bunlar, bir dakika. Milyon diye bir şey var. Bir şöyle bıçak mı desem, nasıl desem bilemedim. Bu ne oğlum bu? Evet, kılıç mılıç öyle şeyler var. Bir de armorlar var. Bunları keşfettim. Şu armorlardan bir tanesini almak istiyorum. Bunu. Mesela buy diyeyim. Ne işe yaradığı hakkında inanın hiçbir fikrim yok. Tamam, bir tane de şu milli midir? Milli midir? Ondan almak istiyorum. Şundan buy. Kullandı. Tamam Efe, bu arada siz şeyi kastınız herhalde üç K para. Ben de kastım. İkinci Dünya Savaşı'na gidiyorum. Evet istiyorum. Ben arıyorum. Evet devam. Burası arkaya gidilmiyor galiba. Hmm. Evet, videoyu da yavaş yavaş sonuna gelelim. Türkiye ikinci yok konuşamadım. Kandırmışlar mı seni? <laughs> Puh siz öğretmenler. Annem öğretmen. Ya şimdi bir dakika. <laughs> Şimdi de dayak yemeyelim boş boş. Bu ikinci Dünya Savaşı'nı sıradaki videoda göstermeyi düşünüyorum. Çünkü buradaki şeyler hem birazcık pahalı. Eğer videoyu beğenirse sıradaki videoda çekerim. Çünkü yani şöyle gösterirsem anlayacaksınız ne demeye çalıştığımı. Birazcık pahalı evet. O yüzden yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Evet. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer gerçekten ilgi görürse ikinci bölümü çekmeyi düşünüyorum. Çünkü benim de hoşuma giden bir oyun. Allah dur. Ne yaptım? <laughs> Onun için hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Çekiliş videosu da yarın ya da ondan sonra güne geç gelir. elli Robux'u bakalım kim kazanacak. Ne lütfen. Aha, bir zahmet. <laughs> Aynen. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın falan filan artık her neyse. Kendinize iyi bakın, benim için önemlisi o. Hoşçakalın.